Nesai'nin Müslim-i Şerif'le beraber naklettikleri, değişik şekilde Buhari'nin de naklettiği bir kadın bir erkeğin durumunu görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Nur Efşan meclisinde otururken meclisten içeriye bir adam giriyor. Çoğunun bildiği bir insandır. Allah Resulü da tanımaması mümkün değil, tanıyordur. Ama yakından tanıdıklarından değil, ihtimal yeni Müslüman olmuş. Zaten çoğunuz da o zatın adını bilmezsiniz. Belki siyer ve mağazi okuyanlar ancak biliyorlardır. Söylediğim zaman hatırlayacaklardır. Maiz. Belki o da Gamid oymağındandır. O da Gamitlidir. Çünkü arkadan gelen suç ortağı Gamidiye'den bir kadın olduğunu söylüyor. Sahabi iffet mevzundaki hassasiyetiyle kadının adını söylemiyor. Ailesine ar olmasın diye. Nur Efşan meclisten içeriye giriyor ve Allah Resulü'ne yaklaşabildiği kadar yaklaşıyor. Havai nefsine uymuş, pek çok günah etmiş. Bu sözler Diyarbakırlı divan edebiyatı stilinde şiirleriyle Şeyh Galip'le benim nazarımda at başı, büyük kadın Leyla Hanım'ın. Havai nefsime uyup pek çok günah ettim. Huzura kangi yüzle varayım ya Resulallah. Şu zalim nefs elinden bu dili biçareyi kurtar. Yeter fısku kabahattan usansın ya Resulallah. Ve sonra boynumda zincirle gidip o ravze-i paka, görenler hep beni divane sansın ya Resulallah. Şeyh Galip gibi bu kadar içli, bu kadar derin. Havai nefsi anlatırken bir aralık onun sözü dilime geldi. Havai nefsime uyup pek çok günah ettim. Yoldan çıktım, sana isyan ettim. Dini mübin İslam'a, şer'in prensiplerine isyan ettim. Ey Allah'ın Resulü, şeriatın hakkımda takdir buyurdu, hükmü tatbik et ve beni temizle diyor. Havai nefsine uymuş, bir havai boşluğa gitmiş ama bu mevzuda öyle bir cihad ister ki, tam o mevzuda düştüğü boşluğa denk olsun. Öyle bir hamle ister ki, onu düştüğü o derin çukurdan çıkarabilsin. Öyle bir gayret ister ki, onu ölüm çukurundan ve girdabından kurtarabilsin. Farkına varmadan o kendisini bir girdaba, bir kaosa kaptırmıştır. Adını bilmediğimize göre sonradan Müslüman olanlardan. Ve evli olmasaydı o ceza verilmezdi. Gençti fakat evliydi demek. Ailesine ihanet etmişti. Vefasızlık yapmıştı. Hanımı varken havai nefsine uymuş, zina etmişti.
Ve pişman olmuştu. Bağışlayın, boşalınca pişman olmuştu. Yakın arkadaşına anlatmıştı. Yol Resulullah'a anlatmaktır. Çünkü cennete giden yol Resulullah'tan geçer. Yol Resulullah'a anlatmaktır. O da gelip Resulullah'a anlatmıştı. Ey Allah'ın Resulü, haddi şer'iyi tatbik et, beni temizle. Allah'ın hakkımda takdir buyurduğu hüküm neyse, tatbik et, beni temizle. Ben hevai nefsime uydum. Allah Resulü hiç arkasını araştırmamıştı. Olsaydı ben de gitseydim. Kur'an'ın bir ayetiyle günah işleyenler gelip, peygamber de onlara istiğfar edince Allah onları bağışlar diyor. Bu devleti kaçırdık. Benim için bu devlet bahis mevzu değil. Mescitte içeriye girdiğim andan itibaren yeri öpe öpe ayaklarını bastığı yere kadar ulaşırdım. Ve beni de bağışla derdim ya Resulallah. Maiz öyle bir bahtiyardır. Bir günah işlemiştir ama dert yanacağı, dert ortağı yarı vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç yaranın üzerinden kabuğu kaldırmaz. Öyle şefkatlidir. Dudaklarından şu sözler dökülür. Dön, Allah'a tevbe et, Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur. Hiç kurcalamaz. Günahı setretmek lazımdır. Setret, Hazreti Settar setreder. Orada kutsi hadis var. Orada Allah Celle Celaluhu öyle buyuracak. Seni kenefi altına alacak. Zilli sübhanesi altına alacak. Bütün günahlarını sana itiraf ettirecek. Ve sen her günahını söyleyeceksin. Bunu da yaptın, bunu da yaptın, bunu da yaptın. Ama setrettin. Hiç kimse bilmiyor. Kendini bilmezler gibi ettiğin günahları aleme anlatmadın. Bir sen biliyorsun, bir de ben. Haydi git, senle benim aramda kalsın diyecek. Kutsi hadis anlatıyor. Git bugün seni affettim diyecek. Bu Allah Resulü bu noktadan hareket ediyor. Dön git, Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur diyor. Camiden dışarı çıkıyor, mescitten. Ama vicdan öyle baskı yapıyor ki bir adım daha atamıyor. Ailesine ihanet etmiş. Çocuklarına ihanet etmiş. İçinde yaşadığı topluma ihanet etmiş. Memnu meyveyi elini uzatmış. Kendisine ait olmayan bir meyveden istifade yollarını düşünmüş. Oysa ki Allah onun bağında da o türlü meyveler meydana getirmiş. Oysa ki meyvenin aynısı evinde de vardı. Bundan dolayı vicdanın hapsine girmiş bu insan. Bu mevzuda tek yolu Allah Resulü'nün göstereceği yol, temizleme yolu olarak görüyor. Ve yine içeri giriyor. Yine ey Allah'ın Resulü, haddi şer'i tatbik et ve beni temizle diyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı söz. Dön git tevbe et, Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur diyor. Yine çıkıyor, yine vicdan azabı, yine içinin içine sığmayışı, yine huzursuzluk, yine dönüş, yine Allah Resulü'ne aynı şeyleri tekrar ediş. Bu Allah Resulü neden sonra? Maiz deli midir diyor. Hayır ya Resulallah diyorlar. Maiz sarhoş mudur diyor. Hep af yollarını araştırıyor. Orada bir dese ki, ya Resulallah ben vazgeçtim. Böyle bir günah işlemedim. Yalan söyledim. Allah beni affetsin. Allah Resulü de ellerini kaldırıp duası reddolmayan, geri çevrilmeyen bir Sultan-ı Zişan olarak Allah'ın Maiz'i affet diyecektir. Maiz ısrar ediyor. Hiç kimsenin bilmediği bir yerde işlediği bir günah, sadece Allah bildiği için içi içine sığmıyor. İtiraf ediyor, itirafta ısrar ediyor. Maiz deli mi bu defa? Deseler ki deli, çıkarın bu deliyi huzurumdan ve tevbe edecek. Deseler ki sarhoş, çıkarın bu sarhoşu huzurumdan diyecek. Ellerini kaldırıp o engin rahmetiyle keremkani, sultana yakışır şekilde yine dua edecek, istiğfar edecek. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ diyor Kur'an-ı Kerim. Peygamber bir kere onlara istiğfar etti mi, tamamdır onların işi. Bize istiğfar etmişse tamamdır işimiz. Geç derler en açılmaz kapıların önünde bile. Allah yine de o lütfu esirgemesin bizlerden. Ve Maiz'in gerçekten davasına, düşüncesine, imanına, İslamiyetine ihanet ettiği tebeyyün edince ceza tatbik edilir. Ceza tatbik edilirken bir aralık canı yanar, kaçar. Birisi eline geçirdiği bir devenin çene kemiğiyle başına vurur, bir darbeyle onu yere yıkar. Ve sonra da gelir durumu Allah Resulüne anlatırlar. O yoktur orada. Ama hükmü veren olduğu için mecliste oturuyordur. Uzaktan seyrediyordur. Gözleri dolu doludur. Hakiki adaleti temsil de ancak böyle olur. İdama karar verebilir. Ölüme karar verebilir. Allah için, toplum için, umumi nizam için, umumi ahenk için. Ama vicdanı muzdariptir. Bir insan olarak şefkat duyar, duymaması mümkün değildir. Ve Allah Resulü işte budur. Ya Resulallah falan çene kemiğiyle başına vurdu, yıktı. Efela azentumuni buyurur. Bana haber vermeli değil miydiniz? O kaçtı an bana haber vermeli değil miydiniz?
Ve o cezanın tatbikinde ölür. Maiz ölür. İki gün geçmiştir aradan. Mecliste kalabalık, sahabisiyle arkadaşlarıyla otururken birdenbire Allah Resulü şöyle buyurur. Maiz için istiğfar edin. Öyle bir tövbe etti ki şu labeteyn arasında, bütün yani Medine'nin sınırları arasında her ferde dağıtılsaydı tövbesi kafi gelirdi. Bir başka rivayette şöyledir. Gamitli kadın için dediği gibi öyle bir tövbe etti ki haraç yiyen, milleti paca kesen bir insan bize bu tövbe etseydi Allah onu affederdi buyurur. Havai nefsine uyan insan öyle bir cihad etmelidir ki açtığı bu boşluğu doldurabilsin. İçine düşülen çukurdan çıkmak için o mevzuda gösterilecek gayretler o çukurdan çıkmaya matuf gayretler cinsinden olmalıdır. O çukurdan çıkmayı temin edebilecek güçte gayretler olmalıdır. Binaenaleyh Cihad-ı Ekber'in insanın durumuna göre durumu değişir. Hevai nefsine uyan, günahlara giren bir insan öyle tövbe edecektir ki, biraz evvel arz ettiğim gibi İbn Cahş gibi canını orada feda edecektir. Onun ne günah olduğunu bilmiyorum. Şehit olmuştur Uhud'da. Veya Maiz gibi veya Gamidiyeli kadın gibi. Hamile, karnında çocuğu var. Allah Resulü'nün huzurunda Allah Resulü geriye dön dediği zaman Maiz'i başından savdığın gibi beni de savmak mı istiyorsun diyen ve hamlini vazeder etmez de çocuğun ağzında bir lokma ekmek Allah Resulü'nün huzurunda işte ben geldim diyen, Allah'tan başka kimsenin bilmediği günahını Allah Resulü'nün huzurunda itiraf etmekle kurtulacağına inanan, bu kadar samimi, bu kadar yürekten, bu kadar ciddi gayretli ve cihad-ı ekber ruhuna bu kadar inanmış muhteşem kadın. Bu kadının bu cehdi Nesibe'nin Uhud'daki cehdinden geri, cihadından geri değildir. Bu kadının buradaki hamlesi ve gayreti, samimiyet ve saffeti, oradaki Sümeyra'nın samimiyet ve saffetinden geri değildir. Allah kimin daha ileride olduğunu o bilir. Ama bu öyle müthiş bir saffet ve samimiyettir ki ancak bununla zinanın açtığı bir çukur doldurulabilir. Fuhşun açtığı bir çukur doldurulabilir. Günah vardır ki siz kendi varlığınızı içine atacak, o çukuru dolduracak, onu öyle geçmeye çalışacaksınız.